Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere videomda netcad NCZ uzantılı dosyayı nasıl Google Earth'e aktarırız onu anlatacağım. netcad 5 ve netcad 7'de ayrı ayrı anlatacağım. Arkadaşlarımdan sıkça böyle bir sorular alıyorum. Sürekli nasıl aktarırız diye soruyorlar. Onlara da cevap olsun bu video. Öncelikle böyle bir dosya aldım, örnek dosya. Bunun dünya üzerinde nerede olduğu şu an projeksiyonu tanımlı olmadığı için belli değil. Önce onu tanımlayacağız. Bunun için proje, özellikler, ikinci sıradaki projeksiyon özelliklerine tıklıyorum. Tıkladığımda tanımsız diyor. Tanımsıza tıklıyorum. Buradan tanımlamaları yapacağız. Projeksiyona tıklıyorum. UTM 3, 3. derecedeyiz. Sonra datum tıklıyorum. ITRF 96 elipsoidi seçiyorum. Sonra dilim orta meridyeninde ben İstanbul'da olduğum için 30, bunu biliyorum, ben 30 yapacağım. Veya elle yazabilirim. Eğer siz nerede olduğunuzu bilmiyorsanız buraya tıklayıp Türkiye haritası açılır. Burada hangi bölgedeyseniz oraya tıklayabilirsiniz. Buradan İstanbul'u tıklarsam yine 30'u seçer. Tamam diyorum. Buradan da onaylıyorum. Tamam diyorum. Ve artık bu dünya üzerinde nerede olduğunu biliyor. Google Earth'e göndermek için tekrar proje diyorum. Google Earth'e açıyorum. Buradan Google Earth'e veri gönder butonuna tıklıyorum. Diyor ki veri tipini seçin. NCZ biliyorsunuz bizim netcad uzantımız. İleri diyorum. Aktarım tipi tüm objeler veya seçili objelere tıklayıp belli bir bölümü aktarabilirsiniz. Ben tüm objeleri aktaracağım. Tabakalar mevcut tabakasını alsın. İsterseniz buradan kendiniz gruplandırabilirsiniz. İleri diyorum. Objelerin yükseklik değerleri yani Z değerleri, Z yani kod değerlerini kaç olarak atamak istiyorsunuz diyorsun. Ben objenin Z değeri yani buradaki obje hangi koddaysa o değerde atsın istiyorum. İleri diyorum. Atacağı dosya yapacak, bunun ismini soruyor bize. Nere? Buraya seçiyoruz. Bir net açıyor. Ben yine masaüstü diyorum. KML uzantısına deneme diyorum. Buradan kaydet diyorum. Bitir diyorum. Ve dosyayı oluşturdu. Tamam diyorum. Kendi zaten otomatik açar. Ve dosyamız oluşmuş oldu arkadaşlar. Açılırken Google Earth'ün son güncellemesinde bir kayıklık var sisteminde. Onu da şimdi size göstereceğim nasıl düzeldiğini. Yeni güncellemesinde düzeldi arkadaşlar. Evet, bundan bahsediyorum. Şu an görüyorsunuz köprü burada ama bu kayık. Buradan şunu görürsünüz. Geçmiş burada tarihler vardır uydu görüntüsü. Tıkladığımı güncel hale geldi. Ve oturduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. netcad 5'te bu şekilde datalarınızı Google Earth'e aktarabilirsiniz. Şimdi netcad 7'de anlatacağım. Onun için bunu sileyim. Üst üste tekrar çakışmasın. Siliyorum. Tamam diyorum. Google Earth'ı kapatıyorum. Netcad'i kapatıyorum.
Hayır diyorum ki benim yaptığım projeksiyon özellikleri kaydolmasın ki size netcad 7'de daha güzel bir şekilde anlatayım. Hayır diyorum. Proje çık diyorum. netcad 5'i kapatıyorum. Şimdi netcad 7'yi açalım arkadaşlar. netcad 7'mizi açtık. Yine aynı şekilde proje aç. Deneme olan klasörü açıyorum. netcad 5'te olduğu gibi yine aynı projeksiyon özelliklerini tanımlayacağız. Ama isterseniz buradan gönder Google Earth dediğimizde aynı ayarı orada da yapıyor. Ama ben buradan yine size göstereyim. Belki yine lazım olur size. Proje, özellikler, projeksiyon. Buradan projeksiyonu seçiyoruz. Yine bildiğiniz gibi UTM 3 derece. ITRF 96, İstanbul 3. Yine buradan aynı şekilde dünya haritası, ay dünya diyorum pardon, Türkiye haritası buradan çıkıyor. Buradan tıklayarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. 30 dedi. Tamam dedim. Tamam dedim. Bu da artık projeksiyonu tanımlanmış oldu. Yani dünya üzerinde şu an bu proje nerede olduğunu biliyor. Aynı şekilde proje gönder Google Earth KML dosyası diyor. Projeksiyon tanımlı diyor. Demin anlattığım gibi. Tanımlı olmasaydı buradan da aynı şekilde girip o sayfayı bize açıyor arkadaşlar. Seçim alanı demin olduğu gibi. Yani hangi dosyaları, dataları göndereceksek onları seçeceğiz. Buradan F2 çevir diyoruz. Pardon. Tekrar yapalım. F2'ye basıyoruz. Demin F3 seç demişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Olur böyle teknik hatalar. Tamam dedik. Sonra bunu masa üstüne deneme NC7 diye kaydedeyim arkadaşlar. Belki görünmeyebilir. Kaydet diyorum. Buradan istediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Yani göndermek istemediğinizi, ama ben hepsini göndereceğim. Gönder diyorum. Ve yine otomatik şekilde açıyor arkadaşlar. Buradan gelirken ben bunu açayım. Yani kayıklığı da görmeyelim bir daha. netcad 5'te de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve görebiliyorsunuz. Başka bir detay olarak Google Earth'ün sunduğu şu tarih seçenekleri var. Böyle yıllara göre gidebiliyorsunuz. Mesela 2009 yılında burada bu şekildeymiş. Hatta 2018'e gelelim. Görüyorsunuz köprü ayakları çalışmalar devam ediyor. Son güncel haline geldiğimde de köprünün bitmiş halini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğeni atmayı, like atmayı yani ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.